Merhabalar efendim, Tarım Orman Bereket programından hepinizi muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Rabbim işlerimize bereket, ömrümüze huzur ihsan eylesin. Sevgili dostlar, çok kıymetli bir cümleyle başlayalım programımıza, ne dersiniz? Ve bu cümle ömür yolculuğumuzda bizleri tefekküre dahil etsin. Efendim söz şu, her sabah doğa, tabiat bizler gibi uyanır. Güneş toprağa dokunur, kuşlar öter, yapraklar nefes alır. Bu cümle aslında kainatın her yeni gün tekrar tekrar sahnelediği muazzam bir tabloyu anlatıyor bizlere. Biz çoğu zaman aceleyle yürüyoruz. Günlük telaşeler içinde bu mucizevi uyanışın farkına bile varmıyoruz. Oysa sabahın ilk ışıklarıyla birlikte hareketlenen doğa yalnızca bir doğal döngü değildir. Cenab-ı Allah'ın kudretinin sessiz bir ilanıdır. Efendim bir ağacın yaprağı kıpırdar, bir çiçek açar, bir kuş kanat çırpar. Hepsi Cenab-ı Allah'ın emriyle olur. İşte tefekkür, yani düşünmek, görmek, fark etmek. Bu fark ediş insanı sıradan bir bakıştan alıp her şeyde hikmet görmeye çağıran bir yolculuktur. Kıymetli dostlar, bugün doğaya ibret gözüyle bakmayı, toprağın, suyun, rüzgarın, yağmurun yani bütün tabiatın dilini anlamayı konuşalım istiyorum sizlerle. Çünkü doğa sessizdir ama aslında çok şey anlatır bizlere. Onu okuyabilen için her sabah yeni bir ders, her mevsim yeni bir sayfadır. Alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde akıl sahipleri için ibretler vardır. Onlar ayakta dururken, otururken ve yanları üzerine yatarken Cenab-ı Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler ve derler ki Rabbimiz sen bunu boş yere yaratmadın. Ali İmran Sure-i Celilesi'nin yüz doksan ve yüz doksan birinci ayet-i kerimelerinde böyle seslendi Rabbimiz bize. Kıymetli dostlar, bu ayet tefekkürün bir lüks değil, iman yolculuğunun temel bir parçası olduğunu gösterir. Tefekkür kalbin gözle gördüğünü akılla kavramasıdır. Yeryüzünde hiçbir şey başıboş değildir. Tarladaki her başak Cenab-ı Allah'ın kudretinden bir sayfadır. Rüzgarın esişinde denge, yağmurun inişinde rahmet vardır.
Her gece karanlığın çökmesi ve her sabah güneşin doğması bile aslında insanı düşünmeye sevk eden ilahi bir düzendir, öyle değil mi? Yine bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bizlere şöyle sesleniyor. Bak, gör, düşün ve hatırla. Her şey seni yaratıcına götürsün. Kıymetli dostlar, bir çiftçi tarlasına baktığında orada sadece ekin görmemeli. Her bir tohumun çatlamasında Rabbimizin ol emrinin tecellisini, her yeşeren filizde onun lütfunu görmeli. Tefekkür bu hakikati fark etmeye vesile olan bir köprü olmalı dünyamızda. Güzeller güzeli Efendimiz iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bir saat tefekkür bir yıl nafile ibadetten hayırlıdır buyurmakta. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz düşünmenin ibadet değerinde olduğunu söylüyor bizlere. Çünkü tefekkür insanı sadece bilgiyle değil, imanla olgunlaştırır. İnsan tabiatı seyrederken aslında kendi acizliğini, Rabbinin kudretini, kainattaki mükemmel düzeni fark eder. Bu fark ediş kalbi yumuşatır, insanı şükre yaklaştırır. Bir çiftçi tarlasında çalışırken toprağın altındaki sessiz mucizeyi düşünür. Bu tohum nasıl çatlıyor? Nasıl bir hayat başlıyor burada? Nasıl oluyor da cansız gibi görünen bu tohum Cenab-ı Allah'ın izniyle canlı bir bitkiye dönüşüyor? İşte o anda kalbinde bir şükür doğar çiftçinin. Çünkü bu mucizeyi kendi gücüyle değil, Cenab-ı Allah'ın kudretiyle olduğunu bilir elbette. Bu idrak seviyesi tefekkürün ta kendisidir efendim. Halilur Rahman İbrahim aleyhisselam tefekkür noktasında bizler için harikulade bir örnektir. Malumunuz İbrahim aleyhisselam hayatında tefekkür, imanın kapısını aralayan bir anahtar olarak gördü, yaşadı, müşahede etti. Rivayet edilir ki bir gece yıldızlara baktı ve düşündü. Benim Rabbim bu mu diye sordu. Yıldız kaybolunca şöyle dedi: ben kaybolanları sevmem. Sonra ay parlayıverdi bir başka yerden. Aydınlattı etrafı. Fakat o da battı. Ve şöyle söyledi İbrahim Aleyhisselam: bu da Rabbim olamaz. Sonra güneş doğdu. Büyük, parlak ve güçlüydü. Ama o da battı nihayetinde. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam şöyle dedi: ben yüzümü gökleri ve yeri yaradana çevirdim.
İşte tefekkür bu sevgili dostlar. Görünenin ötesindeki kudreti fark etmektir. Geceyi, gündüzü, yıldızı, güneşi izlemek, hepsinin yaratılmış olduğunu idrak etmek, kavramak ve sonunda kalbi Rabbine yöneltmek. İbrahim Aleyhisselam'ın tefekkürü bize doğaya bakmanın sadece bakmak olmadığını, her bakışın bir arayış, her arayışın da bir hakikat çağrısı olabileceğini öğretir. Kıymetli dostlar, doğaya bakmak sadece gözle yapılan bir iş değildir. Kalple yapılır. Çünkü bazıları bakar lakin göremezler. Kalp baktı mı sadece hakikati görür. Bir yaprağın düşüşünde kaderi, bir yağmurun tanesinde rahmeti görür insan. Cenab-ı Allah'ın lütfunu görmektir kalp ile bakmak, tefekkür. İşte bu bakış insana huzur verir. Çünkü doğada Cenab-ı Allah'ın izlerini gören kişi yalnız kalmaz, umutsuz olmaz. Kendisiyle birlikte Cenab-ı Allah'ı zikreden kevni mekanda her ne var ise hepsini idrak etmeye başlar. Sonrasında her mevsim, her rüzgar, her yağmur insana bir şey anlatır. Kış sabrı öğretir. Bahar yeniden doğuşu anlatır. Yaz emek ve gayreti, sonbaharsa faniliği hatırlatır. Doğaya ibretle bakan insan kendini de daha iyi anlamaya başlar. Çünkü insan da tıpkı toprak gibidir efendim. Bazen kurur, bazen yeşerir, bazen bekler. Çok sık ifade ediyoruz bunları. Biz de topraktan geldiğimiz için tekrarında hayır vardır diye. Ve nihayetinde tefekkür insanın kendi iç dünyasını da aydınlatan yegane unsurların başında gelir. Rabbimiz bize sunduğu bu kainat kitabını her gün yeniden açar ki biz okuyabilelim diye. Malumunuz Allah-u Teala'nın bize gönderdiği kitap sadece Kur'an-ı Azimüşşan değildir. İnsan da hakikatli bir kitaptır. Kainat kitaptır. Allah-u Teala'nın yarattığı ayetler sadece Kur'an-ı Azimüşşan'dan ibaret değildir. İnsan bir ayettir, tohum bir ayettir, ağaç bir ayettir, toprak bir ayettir. Okumayı bilen için hiçbir sayfa boş değildir. Her ağaç bir ayettir, her yağmur damlası bir hatırlatmadır. Yeter ki gözümüzle değil, kalbimizle, gönlümüzle okumayı bilelim. Hadi gelin, dua vakti. Ya Rabbi, bize kainat kitabını okumayı öğret. Her rüzgarda, her yağmurda, her başakta seni hatırlayabilmeyi bizlere nasip eyle. Kalplerimizi tefekkürle, gönüllerimizi huzurla doldur. Amin.
Efendim, doğa Cenab-ı Allah'ın bize yazdığı sessiz bir mektuptur. Her mevsim o mektup yeniden açılır ve yeniden okunur. Toprağa bakan sadece ürün değil, ibret de görür. Bugün doğada tefekkürü konuştuk sizlerle. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümde emeğin ibadete dönüşmesini konuşalım diye arzu ediyoruz. Çünkü efendim alın teriyle kazanmak tefekkürün hayata yansımasıdır. Bunu bildiğinizden adım gibi eminim. Allahü Teala gözlerimizi ibretle, gönlümüzü huzurla doldursun. Eyvallah.